Ülkemizde hali hazırda kullanılan açık adres sistemi sebebiyle birçok sorun meydana geliyor. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü Adres Daire Başkanı Levent Yazıcı, var olan sistemin getirdiği sorunlar nedeniyle adres sistemi değişiyor. Artık her adresin dokuz haneli numarası olacak ifadelerini kullandı. Adres sistemi değişiyor. Adres Daire Başkanı Levent Yazıcı, iki bin altı yılında İngiltere'ye gönderilen ekip arasında yer aldım. İlk evimizi kiraladığımızda emlakçıya buranın adresi ne diye sordum. L E yirmi bir T D cevabını aldığımda şaşırdım ve bu nasıl adres dedim. Bu sizin her şeyiniz. Birisi evinizle alakalı soru sorduğunda verdiğim kodu söylemeniz gerekiyor cevabını verdi dedi. Sistemin test aşamasında olduğunu belirten Yazıcı, P T T Kargo'nun kendi web arayüzünü oluşturduğunu ve çalışmaların devam ettiğini açıkladı. Yazıcı, adres kodu olarak belirlenen dokuz haneli sayı için B T K İç Ticaret Genel Müdürlüğü ve diğer kargo şirketleriyle görüşmelerin devam ettiğini söyledi. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü sitesinden veya E-Devlet üzerinden adres kodunun alınabileceğini söyleyen Yazıcı, direkt olarak adres kodu sistemine geçiş yapılmayacak. İsteyen kişiler adres kodlarını öğrenerek istediği kurumda kullanabilecek. Adres kodu sabit olduğu için oturduğunuz caddenin ismi değişse bile size herhangi bir sorun yaşatmayacak ifadelerini kullandı.